Merhaba arkadaşlar, ben Tekno Felaket'ten Gültekin. Bugün sizlere Far Cry Primal oyununun kurulumunu anlatacağım. Hemen I S O dosyamızı bir sanal sürücü programı ile açıyoruz. Ben Daemon Tools programını kullanıyorum. Gelen uyarıyı aç diyerek devam ediyorum. Dosyaları görüntülemek için klasörü açıyorum arkadaşlar. Şu şekilde klasörün içinde dosyalar var. Setup dosyasına çift tıklayarak gelen uyarıya da evet diyerek kurulum ekranıma geçiyorum. Oyunun kurulacağı klasörü soruyor. Next diyorum. Next diyorum. Masa üstüne de kısa yol oluşturacak. Next deyip install diyerek kurulumu başlatıyorum arkadaşlar. İyi seyirler arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız sevinirim.
Evet arkadaşlar, şu an kurulum bitmek üzere. Evet, masa üstümüze kısa yol geldi. Ee, buraya finish diyerek kapatıyorum. Şimdi crackleme işlemini yapacağız. Dosya konumunu aç diyorum. Ee, Far Cry Primal bin dosyası içinde. Bunu kapatalım. Bin dosyasının içindeki crack dosyalarımızı kopyalıyoruz. Bununla da işim bitti. Bunu da kapatabilirim. Buraya yapıştır diyorum. Hedefteki dosyaları değiştir diyorum. Devam diyorum. Evet arkadaşlar, şu an crack işlemimizi de tamamladık. Bunu da kapatıyorum. Çift tıklayarak oyunumuzu açmaya çalışıyoruz. Bakalım açılacak mı?
Oyunun hala açılmasını bekliyoruz arkadaşlar. Tam ekran olarak oyuna girdi. Ekranı küçültmem lazım. Şu an ekran sizde gözüküp gözükmediğini bilmiyorum. Öncelikle ayarlar diyorum hemen. Video ayarları diyeyim. Full ekranı Windows ekranına küçültelim. En azından evet, şu an oldu arkadaşlar. Yes diyorum. Geri çıkıyorum. Bir de sesi kapatabilirsem müzik sesini en azından. Ee, evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi oyunun içindeyiz. Ee, yeni şeyler var. Hatta şöyle geriden gidelim dil olarak. Çeşitli diller de mevcut. Evet arkadaşlar, oyunumuz bu şekilde. Ee, sorunsuz bir şekilde çalıştı. Şöyle kapatayım ben oyunumuzu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.